Evet. Merhaba, ben Serkan Çayoğlu. Bugün Janti'nin sorularını yanıtlayacağım. Gerçekten yedi yirmi dört aklımda Fatih karakteri var. Dolayısıyla ve artık bir yol aldık birlikte dizide. O yüzden artık eskisi gibi şey yapmıyorum. Hani role şöyle gireyim falan filan o düşünmüyorum. Artık gerçekten kendi kendine geliyor. Şöyle etkilenebiliyorum. Atıyorum taht odam var. Mesela tahta oturduğun anda orada farklı bir hissiyat geliyor. Her insana mutlaka geliyordur da ben de evet belki kendi yöntemlerimle falan belki farklı bir... Yani şöyle söyleyebilirim. Her platonun her köşesinde kendime ait artık rutine binmiş bir şey var. Hırsı inanılmaz, yani her şeyi göze alır. Yani her şeyi göze alır. Ya bu kadarını tabii ki de bir şehri, bir o dönemin en korunaklı, dünyanın en korunaklı şehirlerinden birini almışsın. Eyvallah ama benim kafamda canlandırdığın ya birçok tabii ki ilginç tarafı var. Ama o hırsına hayranım, öyle söyleyebilirim. Yani en ilginci, en böyle beni ilham aldığım noktalardan, özelliklerinden bir tanesi hırsı. Çünkü yapamayacağı hiçbir şey yok. Kafaya koyunca olacak. At biniyordum, attan kılıca gidiyordum, tekrar ata biniyordum, oradan tekrar başka mızrağa gidiyordum falan. Yani bir günün on saati doluyordu. Yani yolla molla falan filan gerçekten on on iki saat ben şeyde geçiriyordum, hazırlık alanında geçiriyordum. Spora yatkın olduğum için tabii ki de kılıç çok farklı ve çok iyi standlarla, çok iyi ustalarla çalıştık. Ama bir tık daha yatkın olduğum için daha hızlı öğrendim diyebilirim. Bu projeden sonra yurt dışında farklı farklı kitlelere ulaştığımı hissediyorum. Bunu tepkilerden de görüyorum, sosyal medya üzerinden olsun. Birçok mesaj, yorum geliyor. Yani dönem izleyicisi farklı, işte normal diziler izleyicisi farklı. Farklı ülkelerde farklı insanlara ulaştığımı zaten görüyorum. Ve bu da tabii çok mutlu ediyor beni. İlk gün gibi aynı devam ediyorum. Tabii ki her işte muazzam şeyler öğreniyorsun. Yani bu işte bambaşka şeyler katıyorsun. İşte en basitinden at binme, kılıç, mızrak vesaire gibi şeyler de öğreniyorsun. Ama bunun yanı sıra her çalıştığın yönetmenle farklı, her çalıştığın yapımcıyla farklı. Özellikle etrafındaki oyunculardan çok şeyler öğrenebiliyorsun. Burada da çok kıymetli oyuncularla çalışıyorum. Onlardan her sahne öncesi bir muhabbetimiz oluyor. İlla böyle bir fikir çarpışması oluyor. Çok şey katıyor bu ama genel olarak mesleğime olan inancım, sevgim, saygım neyse artık ilk günkü gibi devam.
İzliyorum, evet. Her işte izlerim. Merak ederim çünkü ne yapıyorum, nasıl oynuyorum falan. Tabii bazen zaman sıkıntısı oluyor. Yani her bölümü böyle takip edemiyorsun. Atıyorum o anda belki çalışıyorsun, ertesi gün de çalışıyorsun. Aradan zaman geçmiş, sonradan onu bulacağım da izleyeceğim falan filan. Ama bu işte hep denk geldi, güzel denk geldi ve ben de benim yaptıklarımın dışında da genel olarak iş, işi de merak ettiğim için şu ana kadar bütün bölümleri baştan sona izledim. Ya eşimle birlikte de birbirimizin işlerini izleriz, keyifle izleriz. Ama genelde mesela ilk bölümlere bakıp birbirimize belki eleştiri, belki fikir veririz vesaire. Yani mutlaka bir fikir alışverişi olur. Evlilik genel olarak insanı değiştirir mi? O da benim için bir soru işareti. Karşındaki insanla alakalı ya da insanlarla alakalı bu. Yani evlilik dediğin çok da böyle bir değişim falan öyle bir şeye geçirmiyorsun. Ya dolayısıyla çok değiştirdiğini düşünmüyorum benim. Kariyer anlamında da kişisel olarak da ben hiçbir zaman pesimist olmadım. Ben hep gerçekten umutluyum. Ne yaparsam yapayım umutluyum. Kötü dönemimde olsam bile bir şekilde o düşüşün bir çıkışı var, bunun farkındayım. Ve ufacık şeylerle kendi kendimi aslında motive de edebiliyorum. Yani genel olarak umutsuz veya o pesimist falan olmadığım için yani ben iyi hissediyorum geleceğe dair bence. Yok, onları bıraktım ya. Onları birkaç sene önce bıraktım çünkü eskiden biraz daha planlı, biraz daha programlı olmayı severdim. İşte siyah ya da beyaz demeyi severdim. Öyle bir şey yok. Yani gri de var. Böyle ayrım yapmak falan inanmıyorum ben buna. Eskiden işte plan program da yapıyordum. Artık onlara da hedef koyarsın, o ayrı. O senin için bir motivasyondur. Uzun vadeli, kısa vadeli hedefler tutturunca böyle bir ödüllendirirsin kendini. Ama böyle sıkı programlar, planlar falan yani bunlar ı-ı, işe yaramıyor bence ya. Janti deyince benim aklıma ilk gelen özellikle o dönem, eski döneme ait elliler, altmışlar, o kıyafetler, takım elbiseler. Janti oydu ya. Janti deyince ayağın ışık falan gelir. Yani böyle bir çöp atmaya giderken bile böyle şık gider. <laughs> Onlar gelir aklıma. Daha eskiye gidersek ülkede janti olan Atatürk. <laughs> Anladın mı? O kıyafetiyle, o duruşuyla, her şeyle Atatürk'tür yani janti. Ailemde kendime rol model olarak gördüğüm kişi babam.
La nuova compagnia telefonica dell'italiano.